İlkay Gündoğan iyi bir Galatasaraylı. Kariyerinin bir noktasında mutlaka parçalıyı giymek istiyor. Ancak Okan Buruk'un önceliği 35 yaşındaki İlkay değil, 31 yaşındaki Türk milli takım kaptanı Hakan Çalhanoğlu. Hakan ayrıca Galatasaray dedi, başka bir şey demedi. Sarı Kırmızılıların teklifinden iki kat fazlasını öneren Al Hilal'a hayır dedi. Premier Lig'den Manchester United ve Fulham'a da yüz vermedi. Bu yüzden Başkan Dursun Özbek'in favorisi. İlkay, Koç reklamında oynadı. İlkay Gündoğan ise her seferinde Galatasaray dese de geçen sezon bedava gelebilecekken ve Başkan Dursun Özbek kendisine Manchester City'den alacağı rakamı hemen hemen garanti etmesine rağmen Pep Guardiola'nın bir sözüyle adanın yolunu tuttu. Bu sezon Galatasaray'la görüşürken kendisini reklamda oynatan Koç Holding'in üyelerinden Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'la transferi için konuştu. Hatta Koç'un kendisine yaptığı teklifi el altından basına uçurduğu iddia edildi. Bu yüzden Özbek, İlkay'a Hakan kadar sıcak bakmıyor. CITY, Fenerbahçe'ye vermeye razı. Bu arada gelen bilgilere göre İlkay Gündoğan için Fenerbahçe tarafı Manchester City'ye mesaj gönderdi. İngiliz ekibi oyuncuyu ikna ederseniz, alabilirsiniz dedi. Fenerbahçe, İlkay için son bir hamle daha yapacak. Galatasaray ise İlkay'a, bonservisini alıp gel, bizim şartlarımız bu diye son bir teklif sundu. Çok da istekli değil.